Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet, 29. derse geldik. Dersü tasi'u vel işrun, 29. Öğretmenle Mesud'un konuşması. Ehececte ya Mesud. Mesud, hac yaptın mı? La ya ustaz. Hayır öğretmenim. Hacce zümelâi kulluhum. Arkadaşlarımın hepsi hac etti. Velakinneni ma haccectu. Ama ben hacca gitmedim. Meridtu eyyâmel hacci. Hac günleri hastalandım. Febekitu huna bil medinetil münevvereti. Burada Medine-i Münevvere'de kaldım. La tahzen, üzülme. Setehüccu fil amil mukbili. Gelecek yıl hac edersin inşallah. Temurru senetu bisuratin. Yıl çabucak geçiyor. Ehececte ente ya ustaz. Öğretmenim sen hac ettin mi? La, lem ehucce hazel ame. Ben daha bu sene hac etmedim. Lakinneni haccectu kable hâzâ hamse merratin. Lakinneni ancak ben haccectu hac yaptım. Kable hâzâ bundan önce hamse merratin. 5 kere hac ettiğim oldu. Ene eşummu raiheten keriheten. Ben kötü bir koku hissediyorum, kokluyorum. Ama teşummune raiheten ya ihvan. Kardeşler siz koku koklamıyor musunuz? Bela, evet, neşummuha. Biz o kokuyu kokluyoruz. Min eyne hiye? O kötü koku nereden geliyor? Azunnuha zannedersem minel hammami, hamamdan yani lavabodan geliyor. Naam, evet, hiye minel hammam, lavabodan geliyor. İnnel kumamete, çöp, elleti ramaha ahadun nasi, ki onu insanlardan birisi atmış. O atılan çöp var ya, seddetil baluate, o kanalizasyonu, lağımı tıkamış. Menillezî def'a sebburate, yazı tahtasını kim götürdü, ilel halfi, arkaya doğru kim itti? Teale ya Said, Said gel, ve curraha, onu çek, ilel emami, öne doğru çek. Saidun yecurru sebburate, Said o yazı tahtasını çekiyor. Ente cerarta kefiran, sen onu çok öne doğru çektin. İdfa'ha ilel half, onu biraz arkaya doğru it. Kalilen, azıcık. Yekfi, yeter, tamam. Utrukal an, şimdi onu bırak. Hâzâ huvel cüz'ü thâni, bu ikinci bölümü minel kitabı, kitabın ikinci bölümü müdür? Ya üstad, bu kitabın ikinci bölümü mü, ikinci cildi mi? Evet. Naam, evet. Hâzihin nüsha, huz hâzihin nüsha, bu nuskaları al ve uddeha, ve bunları say.
Nüsha kopi anlamına da geliyor. Veyahut da bir yazı belgesine, ona da nüsha denir. Yazılı bir kağıda nüsha denir veyahut da dediğimiz gibi kopi anlamına da gelir. E'adetteha, sen onları saydın mı? Kemye, kaç tane onlar? Naam, evet, adettuha, onları saydım. Hiye hamsun ve işrune nüshaten, onlar 25 nüshadır. Nedrusul an hadisen. Şimdi hadis öğreniyoruz. Hadis dersi yapıyoruz. Ektubuhu ale seburati, onu yazı tahtasına yazıyorum. Fektubuhu, siz de onu yazın. Fi defatirikum, defterlerinizi yazın. Yektubu yazıyor. Şu şekilde hadisi yazıyor. An Enes'in radıyallahu anhu kal. Enes radıyallahu anh şöyle diyor. Ma mesistu dibacen ve la hariran. Ma mesistu dibacen ve la hariran. Dibaç ve harire dokunmadım. Harir ipek demek, dibaç da ipek demek. Ancak biraz kalın kumaş olan ipeğe dibaç denir. Harir biraz daha incesine denir.
Kadife değil değil mi hocam?
Efendim?
Kadife değil.
Kadife Arapça katife. Kadife, kadife. Dibac ile harir ikisi de ipek anlamında. El yene daha yumuşak olsun. Min keffi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin avucundan daha yumuşak bir ipeğe dokunmadım. Ve la şemimtu raihaten kattu. Asla hiçbir koku da koklamadım. Atyebe min raihati Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhissalatu vesselamın kokusundan daha güzel bir koku koklamadım. Ba'de huneyhetin, az bir aradan sonra şöyle diyor öğretmen. Ketebtüm ya ebnai, çocuklarım yazdınız mı? Hani bu hadisi tahtaya yazacağım dedi ya ve bu hadisi yazdı. Çocuklara soruyor, öğrencilere soruyor. Çocuklarım yazdınız mı? Lemma, lemma ne demek? Yani henüz daha yazmadık, bitirmedik demektir. Lemma henüz daha olmadı. Ya Aliyu, Ali, la tazunne, zannetme, enneni gafilun amma ta'melu. Ben senin yaptığından gafilim zannetme. Yani ne yaptığını bilmiyorum zannetme. İnneke sen la tektubu derse, dersi yazmıyorsun. İnnemâ tektubu risaleten. Sen oturmuş mektup yazıyorsun. Eleyse kezalik, doğru değil mi? Öyle değil mi? Rudda fil hakibeti. Onu çantana koy. Evet, bela. Evet, ben mektup yazıyordum. Huve kezalik. Aynen dediğiniz gibi. Ene asifun ya üstad. Öğretmenim üzgünüm. Lena'ude limislihi ebeden. Asla böyle bir şeyi bir daha yapmayacağım. İnşallah asla bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Temarin alıştırmalar. Şimdi alıştırmalara gelmeden önce zaten bildiğimiz bir mesele var. Metin olarak kitapta almış olduğu o diyaloğa baktığımızda nelerden bahsettiğini, yani hangi konuyu bize öğretmek istediğini anlarız. Şimdi bakalım.
Kitapta ne var? Yani ne gibi bir yeni kelimeleri, yeni kuralları buraya yerleştirmeye çalışıyor ve bize öğretmeye çalışıyor. Arapçada mudaaf denilen bir kelime kısmı vardır. Mudaaf ne demek? Şeddeli harflere mudaaf denir. Yani üç kelimeler, mesela hacce, bunun gibi hacce, medde, zanne, bunlar nedir? Arapçada mudaaf denir. Şeddeli. İkinci ve üçüncü harfi aynı cinsten olan kelimelere mudaaf olan kelime denir. Burada ehececte, onun çekilimindeki açılımı. Cemi müennes gaibeye kadar şeddeli olarak gider. Fiil mazide, fiil muzaride cemi müennes gaibeye kadar nasıl gider? Şeddeli olarak gider. Çekelim hacce kelimesini. Hacce, hacca, haccu, haccet, haccete, hacecne. Buradan itibaren 9 tanesinde o şedde kalkar, açılımı söylenir. Hacecne, hacecte, hacectuma, hacectum, hacecti, hacectuma, hacectünne, hacectu, hacecna. 9'unda bu şekilde olur. Şimdi burada bakalım hacce kelimesi var. Birinci cümlede hacecte. Ondan sonra Mesud'un konuşmasında hacce zümelai ve yine hacectu nefsi mütekellim vahdedeki açılımı var. Evet, sonra müderrisin konuşmasında setehüccu fiili muzari hacce yehuccu başına sin getirmiş, istikbal manası, müstakbel manası vermek için. Hacce yehuccu tehuccu, onun çekimini yapalım. Yehuccu, yehuccani, yehuccune, tehuccu, tehuccani, yehcucne. Bunlar da fiil muzaride sadece cemi müennes gaybe ile cemi müennes muhatabada açılım olur. Onun dışında hepsi şeddeli olarak kalır. Yehcucne, tehuccu, tehuccani, tehuccune, tehuccine, tehuccani, tehcucne, ehuccu, nehuccu. Mesud'un yine konuşmasında ehececte müfret, müzekker muhataptan almış. Lem ehucce derken fiil muzari meczum, ancak bunların meczumları sonunda sükun olmasıyla olabiliyor ama olmayabiliyor. Mesela diyelim ki hacce yehuccu, önümüzdeki kelimenin çekimini yaparken başına lem kelimesini getirdiğimizde nasıl olacak? Üç şekilde okunur. Lem yehucce, lem yehucci, lem yehcuc.
Yani lem yehcuc, lem yehcuca, lem yehcucu da olur. Ama Arapçada iki tane aynı kelimenin yan yana gelmesi dile siklet verdiğinden, ağırlık verdiğinden genelde şeddeli olarak okunması tercih edilir. Lem yehucce, lem yehucca, lem yehuccu şeklinde okunması daha güzel ve doğru olandır. Evet, dolayısıyla burada niye lem cezmetmemiş derseniz bu bu şekilde okunur. Ama meczum haliyle okunması da caizdir. Devam ediyoruz yine müderrisin konuşmasında şemme yeşummu, eşummu. Burada ne var? Nefsi mütekellim vahde şemme kokladı demek. Bu da mudaaf olan kelimelerdendir. Fiil muzarisi şemme, yeşummu, eşummu. Evet. Sonra teşummune cemi müzekker muhatabını almış. Devam ediyoruz. Sonraki neşummu tullab öğrencilerin konuşmasında neşummu ifadesi var. Nefsi mütekellim me'al gayr olarak gelmiş. Amr'ın konuşmasında ezunnu var. Zanne yazunnu, bu da nedendir? Bu da yine aynı şekilde mudaaflardandır. Kaç tane mudaaf kelimesi geldi şimdilik? Hacce, şemme, zanne. Bunların altını çizin. Ta ki konuyla ilgili olan yeni kelimeleri tanımış olun ve bilin ki bunlar kardeş kelimeler. Aynı gruba giren, mudaaf konumuna giren kelimelerdendir. Mudaafın içine giren. Abdullah onun konuşmasında da seddet vardır. Seddet tıkadı, kapattı. Set deriz ya Türkçe'de, Arapçadan gelmedir. O da yine nedir? Mudaaf olan kelimelerden fiil mazi. Sedde, sedda, seddu, seddet. Evet, nedir? Müfret müennes gaibidir. Cerra yecurru curra. Curraha ilel emam. Bu da curra kelimesi de emri hazırdır. Cerra yecurru'den emri hazır curra gelir. Curra, curra, curru, curri, curra, ucururne açılımı yapılır. Bu şekilde okunur. Yani curre kelimesi de cerra yecurru'den mudaaf olan kelimelerdendir.
Emre hazır iki taneydi değil mi hocam?
Nasıl? Sadece şu üstü diyorum. Ha, ucurur tabi yani. Fiil muzari hepsi aynı. Fiil muzari emri hazır aynı. Arka sayfada Sa'idun yecurru sebburete dediğimizde de fiil muzari cerre yecurru. Ente cerarteha dediğimizde fiil muzarinin müfret müzekker muhatabı cerre, cerra, cerru'den cerarte. Evet, devam ediyoruz. Yine başka hangi kelime var önümüzde çıkan mudaaf olan kelimelerden? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifi mesistu, Enes bin Malik'in rivayet etmiş olduğu o kelime mesistu. Messe, messa, messu, messet, messeta, mesisne. Burada da ne diyoruz? Mesistu. Messe de nedir? Mudaaf olan kelimelerdendir. Şemme zaten hadiste de geçtiydi. Şemim şeyde bir önceki sayfada da geçti, hadiste de geçiyor. Şemimtu, şemme, şemma, şemmu, şemimtu. Evet.
Başka burada geçen zannede zaten vardı.
Şey dedim mi?
Müderrisin konuşmasında.
Udde var değil.
Nerede?
Nuskada huz hadihi
Ney? Aynen. Udde. Aynen. Müderrisin konuşmasında evet udde var. Onu da söyleyelim. Adde yauddu'den emr hazır udde gelir. Udde, udde, uddu. Ondan sonra e'adette, adette. O da yine fiil mazidir. Adde, adda, addu, addet, addeta, adedne, adette, e'adetteha, e'adetteha. Evet. Ondan sonra Mesud'un ifadesinde de adettu var. Mesud kelimede.
adet ne oluyor?
Adedne, ne, ne.
Adit ne olmuyor değil mi? Onun hangisi de iyili olan?
O kural o şey yani onu ezberleyeceksin. Yani sözlüğe baktığında sözlükteki açılımında yazar. Hangi baptan olduğunu bilirsin.
Kural değil yani.
Yok, kural değil.
Kelimeye göre değil.
Yok, kelime göre değişir tabii. Messede messise diye açılır. Addede öyle olmaz. Evet. Devam ediyoruz. Burada bir de ne var? Ruddeha, radde yeruddu'den emri hazır. Rudde, rudda, ruddu oradan geliyor. Başka bu kadar. Yani o zaman şu iki sayfalık parçada, okuma metninde, diyalogta kaç tane mudaaf kelime geldi? Kaç çeşit? 1. Hacce, 2. Şemme, 3. Zanne, 4. Sedde, 5. Carre'nin emri hazır cürre. Evet. 5 oldu. 6. Addeden emri hazır. Udde, bir de fiil mazi adette ifadesi geçti. 6. Yedincisi mesise. Messe yemessü'den geliyor. Messe yemessu. Evet. Bu kadar.
Peki
Yani 7 kelime var.
keffe var da o olmuyor.
Nerede?
Avuç. Keffe.
Yok, ayrı.
Onu bilerek mi koymuş acaba karıştırmayın? Benziyor ya.
Nerede?
Min keffe Resulillah.
Fiil mazinin veya muzarinin ve emrin başına harfi cer gelmez. Harfi cer gelmeyeceği için o zaten isim. Kef, avuç demek. Ama keffe kufu da var. O ayrı. O da mudaaftan. Ama buradaki şey değil. Mudaaf olan bir kelime değil. Mudaaf gibi gözüküyor ama değil yani şey olarak değil. Bu isim yani. Evet, özü mudaaf. Keffe kelime, min keffi dediğimizde bu keffi kelimesinin aslı mudaaf ama şey değil yani bizim işlemiş olduğumuz mazi muzari emirden değil ama tabi aslı bunun keffe kufu nedir? Mudaaf mıdır? Mudaaftır. Bu kelime de mudaaf ama hani mazi muzari veya emir değil. Temarin alıştırmalar. Şimdi bu kuralları öğrendikten sonra alıştırmaları cevaplamamız daha kolay olur. Ecba'nil esiletil ateti, gelen soruları cevapla. Lime lem yehucce mes'udun hazel ame.
Mesud niye bu sene hac yapmadı? Neden yapmamış? Çünkü ne dediydi cevaben? Merittu eyyamel hacci. Hac günlerinde hastalandım. Kem marraten haccel müderrisu. Öğretmen kaç kere hac yaptı? Hamse marratin, değil mi? 5 kere hac yaptığını söylediydim.
Şey bu Meriddu deyince ben de ona göre nasıl cevap vereceğiz bunu hocam?
Ney? Ne diyorsun?
Hani diyor ya niye hac yapmadın? O kendi cevap veriyor ya hani. Ben
Ama soru öyle değil. O diyor. Niye Mesud bu sene hac yapmadı diyor.
Huve demez gerekmiyor.
Ha, meride doğru aynen doğru. Sah. Ama ne dedik? Meritto eyyamel haccı dedik ya, böyle dediydi deriz. Ama cevaben şöyle de deriz. Li'ennehu merida eyyamel hac. Li'ennehu merida eyyamel haccı. Çünkü o hac günlerinde ne oldu? Hasta oldu. Evet. Mineyne caeti raihatul kerihetu. O kötü koku nereden geldiydi? Minel hammami. Hiye minel hammami. O hamamdandır. Veyahut da caet minel hammami. O hamamdan, lavabodan geldiydi. Limâzâ harecetir raihatul kerihetu minel hammami. Niye lavabodan öyle kötü koku çıktı? Li'ennel kumamete, öyle başına lam getirerek de diyebiliriz aynı ifadeyi. Li'ennel kumamete elleti ramaha ahadun nasi seddetil balu'ate. Böyle cevap verebiliriz. Hâzihi emsiletun lil fi'lil mudâ'afi. Mudaaf de denir, mudaaf de denir. Evet. Hâzihi emsiletun lil fi'lil mudâ'afi. Mudaaf olan fiile örnekler. Hacce aslu haccece. Hacce kelimesinin aslı haccecedir. Mudaaf kelimelerin asıllarını biz nasıl bileceğiz? Onları sülasi, mücerret, sahih olanlarına baktığımız zaman, onunla karşılaştırdığımız zaman biz o zaman onların asıllarını biliriz, oradan çıkartırız. Nasara'ya biz bunu nasıl uyum sağlattıracağız? Yani nasıl haccı kelimesi Nasara ile uyum sağlayacak? O zaman bakacağız. Nun birinci harf. Ha. Bunda da birinci harf. Hacce dediğimiz zaman iki tane cim var. Saat bir de ra nedir? Fethalı. O zaman ne diyeceğiz? H, C, C. Yahuccu. Bunun aslı ne? Aslı yahcucu. Burada ben de yuhuccu gibi yazmış. Yanlış. Eğer siz de yuhuccu gibi yazıyorsa onu düzeltin. Yehuccu olacak. Yahuccunun aslı nedir? Yahcucu. Aynen ne gibi? Sahih olan, salim olan bir fiille karşılaştırıyoruz. Yensuru, yahcucu. Zanne yazunnu 1, marra cerre yecurru 2, marra yemurru 3, adde yauddu 4, sebbe yesubbu 5, radde yeruddu 6, sabbe yasubbu 7, sedde yesuddu 8 tane fiil getirdi. Hatta şemme yeşummu messe yemessu 10 tane fiil getirdi. Mudaaf olan fiillerde manalarını verelim. Zanne yazunu sandı.
Carra yecurru çekti, ipi çekmek ve hatta kitapta ne misal vardı? Yazı tahtasını öne doğru çekmek ifadesi için kullandı. Yani bir şeyi çekmek. Marra yemurru uğradı, geçti demek. Adde yauddu saydı, saymak. Sebbe yesubbu sövmek, küfretmek, birine kötü konuşmak. Radde yaruddu onu geri iade etmek anlamında. Mesela radde selame, selamına karşılık verdi. Yani ve aleykumusselam. Redde, reddetmek, geri vermek anlamlarında oluyor ama Türkçe'de kullanılan reddetmekten biraz daha kapsamlı. Yani Türkçe'de selamı reddettiği anlamında kullanılmaz. Selama aleykumusselam. Redde dediğimiz zaman redde selame, selama karşılık verdi anlamında ve aleykumusselam dedi anlamındadır. Ama redde iade etmek, def etmek, vermek gibi anlamları da gelir.
Reddiye ile alakası var mı?
Aynı kökten gelir aynen.
Peki şey bu riddet mürtetle alakası.
Aynen redde de öyle. Çünkü geri dönmek. Redde geri dönme anlamına da geliyor. Sabbe yasubbu dökmek. Sabbe yasubbu döküyor. Suyu dökmek, yağı dökmek, yani bir şeyi dökmek. Sedde yesuddu önünü kapatmak, tıkamak. Şemme yeşemmu koklamak. Messe yemessu dokunmak. Şemme aslu şemime, yeşemmu aslu yeşmemu. Ve kezalike messe, messe nası da öyledir. Yani mesise yemsesu şeklindedir.